Heh.
Ultra güçler. İyi iş Trek.
Gormiti Şövalyesi, benimle yüzleş ve koruyucunun layık olduğunu kanıtla.
Bir meka gormiti mi? Onların kaybolduklarını sanıyordum.
Kurallar. Arenanın dışına adım atarsanız yenilirsiniz. Arenanın içinde ayakta kalırsanız geçersiniz. Sınav başlasın.
Beni bu arenadan atabileceğini mi sanıyorsun? Kaya kıpırdamaz meka. Öyle değil mi koruyucu?
Kaya her zaman zaferle durur.
Sınav başlasın.
Hmm. Aa!
Hı, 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 hı,
Ha?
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 hı.
Gördün mü? Beni kıpırdatamazsın.
Ha?
Evet, T R E K, Trek.
Şimdi saf meka enerjisine karşı ne yapacağını göreceğiz.
Ha?
Durun, şimdi ne oluyor?
Ha?
Anlaşılan gerçek sınav daha yeni başlıyor.
Trek bunu başarabilir.
Çocuklar iyi misiniz? Çocuklar!
Trek!
Koruyucun buna layık olmayabilir.
Dişini arttırıyor. Bir kaya gibi olmalısın. Bunun için zaferle durmalıyız.
Ama arkadaşlarım,
Gorm'u kurtarmak istiyorsak zafer kazanmamız şart. Koruyucu hareket edemeyiz.
bunu sonsuza dek tutamayız. Sonunda kaybederiz. Eron haklıydı. Hareket etmeliyiz. Karak, eğilip yuvarlanmaya hazırlan.
Eğilip yuvarlanmak mı? Kayalar asla böyle yapmaz.
Kayaların tek bir yöntemi olmaz. Bu çok saçma olurdu, öyle değil mi?
Hmm.
Hmm. Şimdi.
Ee.
Evet.
Çok güçlü. Bu demek oluyor ki Trek sınavı geçti.
Çok şaşırtıcı bir gelişme. Genç koruyucu ve önemli bir ders.
Aa, biliyorum biliyorum. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Taşı sıksa suyunu çıkarmak. Hayır mı? Taşı attığında kolum mu yoruldu?
Bazen yer kazanmak için yerini bırakman gerekir.
Evet, bu daha mantıklı.
<laughs>
Rakip tanımaz. Onlar gormu korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.